Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki ve elli üçüncü sayfaları işleyeceğiz. Konumuz kültürel çeşitlilik. Ülkemizde hangi il, hangi yemek veya hangi yiyeceklerle anılıyor? Adana, kebap, bamya dolması, etli dolma, içli köfte, aşlama, analı kızlı, güç, karakuş, bici bici ile anılıyor. Adıyaman, çiğ köfte, içli köfte, basalla, cılbır, mercimekli köfte, pestil. Afyon, maydanoz yemeği, düğülü haşhaş tatlısı, bulgur aşı, solta pilavı, haşhaşlı çörek, sakala çarpan çorbası, Özbek pilavı. Ağrı, hengel, haşil, erişte, kuymak, kete, pişi, eğirdek, yufka yağlama, un helvası, hasude, bulgur pilavı, saç kavurması, abdigör köftesi, sahan kebabı, goşteberk mendik. Aksaray, soğanlama, bamya çorbası, çiğleme. Amasya, cılbır çorbası, çatal çorbası, sakala çarpan çorba, bakla dolması, etli bamya, göbek dolması. Antalya, kölle, saç kavurması, domates civesi, hibeş, arabaşı, tandır kebabı, tatlılardan ise patlıcan, bergamot ve turunç reçeli sayılabilir. Kabak çiçeği dolması, börülce salatası. Ardahan, elma dolması, evelik aşı, bozbaş, ekmek aşı, pişi, kuymak. Artvin, hinkel, cergebas, bişi, katmer, erişte, lokum, cılbır, kaygana, yağlı, lorlu ve sadece etle yapılan soğanlı yahni, yahnili hamsi pilav, hamsi buğulama, hamsili mısır ekmeği, hamsi salamura. Aydın, tarhana çorbası, kulak çorbası, acılı güveç, patlıcan biber kızartma, zeytinyağlı kırlı kızartma, zeytinyağlı taze ve kuru börülce, patlıcan kavurma, sarmaşık ve kedirgen kavurma, yaprak sarma. Balıkesir, tirit, börülce, sura, manav tarhanası, saçaklı mantı, keşkek, mafis, güveç, peynirli patlıcan, düğün çorbası, zerde gibi yemekler ile Balıkesir kaymaklısı, höşmerim, kalbura bastı gibi tatlılar dikkat çekmektedir. Bartın, pumpum çorbası, yumurtalı isput, kabak burması, Amasya salatası.
Batman mumbar, şam börek, perde pilavı. Bayburt tel helvası, tatlı çorba, galacoş, ekşi lahana, lor dolması, yalancı dolma. Bilecik büzme, nohutlu tavuk mantı, keşkek, oğmaç çorbası, mercimekli mantı, kesme hamur, keklik kebabı, köpük helvası. Bingöl çorba, bulgur pilavı, tutmaç, keşkek. Bitlis içli köfte, halise, lahana dolması, kabak dolması, keşkek, corti, corti köftesi, klorik, gari aşı, turşu aşı, katıklı dolma, yoğurtlu papar, pişrik, kabak boranisi, murtuga. Burdur testi kebabı, Burdur şiş, kabak helvası, ceviz ezmesi, ceviz helvası, Burdur muhallebisi, patates veya makarna haşlanarak borani, Bursa İskender kebap, İnegöl köfte, Kemalpaşa tatlısı, pideli kebap, cevizli lokum, tahinli pide, cendere baklavası. Çanakkale tarhana çorbası, yoğurt çorbası, sütlü çorba, kuru bamya, kuzu kapama, oğlak çevirme, terbiyeli köfte, bakla keşkeği, tumbi peynirli patlıcan, mantı, turpotu salatası, kaçamak şelame, zerde biga peynir tatlısı, peynir helvası, sütlü irmik erik macunu, ahlat suyu, ayva kompostası. Çankırı tava çöreği, yazma çöreği, bükme, gözleme, cızlama, tatar böreği, iri hamur mantı, pıhtı, çullama, tarhana, toyga, <clears throat> şaştımaşı, tutmaç, yarma, dene, cümcük. Çorum saç mayalısı, tava mayalısı, yanıç, cızlak, kömbe, oğmaç, hingal, haşhaşlı çörek, borhani, helise, çullama, madımak, tirit, iskilip dolması, keşkek, kara çuval helvası, hedik, teltel, has baklava, keşkek, İskilip dolması, mantı, kuru mantı, çatalaşı, Çorum baklavası, leblebi. Denizli kedi böğürülcesi çorbası, mercimek çorbası, domates çorbası, kuru böğürülce çorbası, tarhana çorbası, oğmaç çorbası, tas kapaması, kumbar dolması, sirkeli et, nohutlu et tandır, kol dolması, ciğer sarma, saçta işkembe, kuru patlıcan dolması, patlıcan gözlemesi, yufka, şipit bazdırma. Diyarbakır karaburga dolması ve tarçınlı irmik helvası. Düzce Çerkez tavuğu, Arnavut böreği, Boşnak böreği, şıl böreği, göbete mantısı.
Edirne, mavzana, tarhana, ciğer sarması, akıtma, badem ezmesi, lokma, gaziler helvası, ısırgan yemeği, borani, değişik türde bir peynir helvası, mısır unundan imal edilen kaçamak, süte peynir eklenmesiyle yapılan akçakatık ve hardaliye, ciğer tava, ciğer sarması, elbasan tava, Elazığ, kurutlu çorba, sırın, pestilli yumurta, göme, mukaşerli pilav, harput köftesi, pekmez helvası ve gül tatlısı, Erzincan ekşili çorba ve kete, Erzurum lor dolması, kadayıf dolması, özel yapılmış su böreği, ayran aşı ve cağ kebabı, ayran aşı, kesme aşı, su böreği, hingel, cevizli kete, cortutu pancarı, borani, peynir kuymağı, buğaç, Eskişehir, ebe gümeci, madımak, mantar, kuzu kulağı, bulamaç, toyga, sütlü ovmaç, tarhana, bıtbıt ve düğün köfte, kapama, haşhaşlı dolama, tartar böreği, cevizli tatlı. Gaziantep, ekşili taraklık, et kızartma, et sarması, kuveysal, et paça, rulo köfte, yufkalı paça, terbiyeli köfte, ciğer kavurması, ciğer tavası, doğrama, domates doğraması, kabaklama, kabak oturtması, kabak mıkşışı, patlıcan musakkası, hızmalı patlıcan musakkası, haylan kabağı musakkası, kazan kebabı, kamış yahnisi, zerdali aşı, çir yahnisi, ebegümeci buğulaması, ciğer ve ızgara piliç baharatı, ezmeli tike kebabı, patlıcan kebabı, torbada patlıcan kebabı, kıyma kebabı, sebze kebabı, patates kebabı, sarımsak kebabı, frank kebabı, islim kebabı, koç kebabı, bamya kebabı, simit kebabı, keme kebabı, soğan kebabı, Giresun hamsi, Giresun kara lahana çorbası, dolması ve diblesi, ısırgan püresi, mısır ekmeği, fasulye turşusu, kiraz tuzlaması, pezik mıhlaması, acılı fındık ezmesi, fındıklı yufka tatlısı, hamsi diblesi, mısır çorbası, mısır unu helvası, yumurtalı fasulye kızartması, kara lahana çorbası, Gümüşhane mantısı, kuşburnu çorbası, zülüflü çorbası, un helvası çorbası, gavut çorbası, pağla denlesi, borani, fıt fıt haş- haşılı, patates kavurması, yergök dolması, lor dolması, ekmek aşı, siron, erişte, lemis, erişte tatlısı, hasude kuymağı, kara helva, burma, tel helvası, Fırın erişte, mantı çorbası, lemis, fasulye burgusu, un herlesi çorbası, doduk çorbası, fırfır çorbası, pağla delnesi, borani, lemis, fıtıt haşılı, patates kavurması, muhla, yergök dolması, sütlü haşıl, evelik dolması, kalem dolması, lor dolması, ekşili dolma, ekmek aşı, çırtma, fasulye, kaygana, kete, pancar kavurması, pişi, tava lemisi, zırh, zırıhta lahana dolması, yalancı dolma, güveç ve su böreği, paparna, tovala kuymağı, hıngel, Hakkari, ağak, lalepet, dağın, kiftik, keledoş, kağıt kebabı, oruk, Hatay, kağıt kebabı, oruk, dövme, semirsek, tepsi kebabı, humus, zahter salatası, künefe, peynirli irmik helvası, kabak tatlısı, cevizli biber, küflü çökelek salatası, turplu tarator, humus patlıcanlı yoğurtlama, sarma içi, künefe, kağıt kebabı, humus ve kabak tatlısı. Iğdır, bozbaş yemeği, helise, perzana, cızdık, salmanca, fetir, Isparta kabune pilavı, İstanbul köfte ve şiş kebabı, döner kebap veya acılı, yoğurtlu patlıcanlı diğer kebap çeşitleri. İzmir sarmaşık, ebe gümeci, ısırgan, cibe, stifno, turpotu, ısırgan kenger, hindiba, şevketi bostan, gelincik, labada kuşotu, sinirotu, helvacık, radika, deniz börülcesi, kuşkonmaz, Arap saçı, marata, tarla çakısı, tarla çivisi, su teresi, çiporta, gelincik otu, ısırgan ve tere ile yapılan gelincik böreği, kuzu etli şevketi bostan, trança çorbası, dalgan salatası, girit pilavı, mantarlı karides güveç, kabak pabucaki, haşlama kalamar dolma, zeytinyağlı turpotu yemeği, midyeli pilav. Kahramanmaraş dondurma, biber, tarhana, leğen çorbası, tirşik çorbası, Maraş paçası, pıt pıt lapası, sömelek, un sucuğu, bastık, çullama, ilende, hapısa, Karabük, kuyu kebabı, bükme, çingene baklavası, göbü, karamancar, malak, perohi, Karaman, batırık, bidik, ermenek helvası, cibe ve ilisra dolması, kayısı musakka, para köfte, Zonguldak çay cuma yoğurdu, Osmanlı çileği, devrek simidi, beyaz baklava, kızılcık denizli dolma, Yozgat testi kebabı arabaşı, Yalova Yalova köftesi, yaprak pidesi, pavli, lalanga, papa, silohto, paponi. Van otlu peynir, Van balığı, ilitme, sesenger. Uşak alacate, alacante, haşhaş sürtmesi, ciğerli bulgur. Tunceli Ovacık dağ sarımsağı, şavak tulum peyniri, pülümür balığı, zerefet, sirekurt, sirepati, kabut, patila. Trabzon Vakfıkebir ekmeği, Akçaabat köftesi. Tokat Tokat kebabı, bacaklı çorba. Tekirdağ köftesi, keşkek, kesme makarna, kuskus. Şırnak, kutluk, şımşımpe, meyre. Şanlıurfa, isot, şıllık tatlısı, paliza, bostana Urfa kebabı. Sivas, Sivas kebabı, peskutan çorbası, pezik turşusu. Sinop, Sinop kestanesi, nokul, içli tavas, mama, mamalika. Siirt, zivzik narı, pervari balı, perde pilavı. Samsun, Samsun pidesi, turşu kavurması, yer pancarı, mısır çorbası, koca karı gerdanı. Sakarya, kaşnuka, sızbal, abaza pastası, alişka, pekmez, yoğurt. Rize, anzer balı, Rize köftesi, Rize simidi, hamsi ciğertası, çumur, enişte lokumu, pepeçura. Osmaniye, tirşik, yer fıstığı, toga, çiçire, etli kömbe. Ordu, melocan kavurması, sakarca mıhlaması, galdırık kavurması, ısırgan yağlaşı, mısır yağlası, hoşırgan kavurması, kabak muhallebisi, palabye. Niğde, mangir çorbası, tava, üzüm boranası, ditme, unlu söğürme, papara, cılbır, halveter, kaşık kayganası. Nevşehir, düğü, kesme, katma aşı, ağpakla, fasulye, kemikli et, ayva dolması, Nevşehir tavası, Muş köftesi, corti aşı. Muğla, çopur döş dolması, balık len, cıntar kavurması, teltorlu börülce, ebe gümeci kavurması, galli patlıcan, üzüm köftesi, ballı kabak, bestel, dülek reçeli, milas köftesi. Mersin, tantuni, topalak çorbası, fındık lahmacun, saç kavurma, kerebiç.
Mardin badem şekeri, ceviz sucuğu, ikbebet, semberuk, irok, kibe, kitellaha, lebeniye. Manisa mesir macunu, kula güveç kapaması, şekerli pide, otlu pide, Manisa kebabı. Malatya kayısı, kağıt kebabı, kınalı ekmek, pikele, taş küllüğü, gurut çorbası, analı kızlı kurşun geçirmez köftesi, gilgirikli köfte, keloğlan köftesi, zeytinyağlı marul sarması, fasulye yaprağı sarması, kabak çiçeği dolması, soğan dolması, patlıcan dövmesi. Kütahya sıkıcık çorbası, tekke çorbası, tarhana çorbası, mantı, tosunum, höşmerim, kaygana, kapama, gözleme, şibit, dolamber böreği, cimcik, sulu saç kavurma, küp kebabı, çevirme kebabı, kuyu kebabı, gediz göveci, tavşanlı göveci ve tas kebabı. Konya fırın kebabı, etli ekmek, çullama, iki bıçak arası ciğer, topalak köfte, cella, ekşili kabak, yumurtalı kabak, patlıcan bayıltan, lahana kapaması, patlıcan böğürmesi, çöpleme, taygan, mercimekli oğmaç, arabaşı, tandır, bamya, süt tutmaç, erişte çorbası, peynirli kıymalı börek, kıkırdaklı börek, tandır, saç, su, sedirler ve tatar böreği. Kocaeli yahni, kavurma, tavuklu keşkek, çiğceli kavurma, sebze yemekleri, mantar yemeği, ebe gümeci, mancar yemeği, ev makarnası, gözleme. Kilis, şıhılmahşi, pekmez, kübülmüşviye, talı malhıta, köllük aşı, züngül, belluriye, cennet çamuru, firik pilavı, kibe, mazlum, mikşi, teşrübe, mayanalı, kahke, haytayla, sucuk hapınası. Kırşehir düğün çorbası, yoğurt çorbası, katma aşı, boranı, keşkah, baltacı, çullama, süla kabağı, höşmerim, aside, sütlü kabak, pelte, köftür, cir yağlaması, ekşi sepeti. Kırklareli nohutlu ekmek, yeşil mercimek çorbası, kuzu kapama, pırasa böreği, poğaça, kaçamak. Kırıkkale alazlama, kömbe, külleme, batallaş, çalma, sarığı burma, ekmek aşı. Kayseri pastırma. Kastamonu elması, sadece yöremizde bulunan üryani eriği, Tosya üzümü, İnebolu kestanesi, kirazı, Azdavay armudu, araç ceviz ve kızılcığı, Taşköprü eriğinin yanında yine Taşköprü sarımsağı, keten keneviri, tosya pirinçleri oldukça zengin bir yelpaze oluşturmaktadır. Kars, helva, hörre, Kars böreği, hengel, kete, sulu köfte, erişte pilavı, haşıl. İllerimizin yemek kültürlerinin benzerlikler veya farklılıklar göstermesinin sebepleri nelerdir? Ülkemiz bazı tarafları denizlerle kaplı, bazı tarafları ise deniz olmayan bölgeler olup bu özellikleri sayesinde çeşit çeşit meyve ve sebzeye ev sahipliği yapmaktadır. Kimi bölgelerde deniz olduğu için deniz ürünleri, kimi bölgelerde fındık, kimi bölgelerde ceviz, kimi bölgelerde hayvancılık yapıldığı için yemek çeşitleri de ona göre hazırlanmıştır. Her ne kadar başka şehirden sebze gelse de her yörede yetişen meyve ve sebzeler tercih edilmiş ve insanların ana yemekleri bunlar olmuştur. Hem tatların alışık olması hem de kendi bölgesinde yetişen meyve ve sebzelerin ayrı bir lezzete sahip olması buna sebep olmuştur. Kadim bir geçmiş olan Türkiye'de yüzyıllar boyunca insanların farklı yerlerden göç etmesi farklı tatların buraya gelmesine sebep olmuştur. Böylelikle bölgeden bölgeye birbirlerine benzerlik gösteren bölgelerde birbirine yakın yemekler, farklı bölgelerde ise farklı lezzetler yapılmaktadır. Yaşadığınız yerde tablodaki kültürel özelliklerin aynısı ve benzeri uygulanıyorsa işaret koyunuz. Edirne, çocuk doğduğunda komşulara şerbet dağıtılır. Hatay, peynir, kadayıf ve şerbet ile künefe tatlısı yapılır. Ağrı, hane sahibi bir hayvan keserek gelen misafirlere ikram eder. Ülkemizin çeşitli yerlerinde bazı müzik aletlerinin diğer müzik aletlerine göre daha yaygın bir şekilde kullanılıyor olmasının sebepleri nelerdir? Ülkemizin her bir bölgesinin geçmişi ve güç eden insanların buraya yerleşmesi ile kabul ettiği değerler birbirinden farklılık göstermiştir. Böylelikle birçok yemek ve müzik çeşidi gibi kültürel değerler ortaya çıkmıştır. Baktığımız zaman genellikle doğu illerinde davul zurna, deniz kıyılarında gitar ve keman, Karadeniz'de ise kemençe ağırlık göstermektedir. Bu şekilde çalgı aletlerinin değişmesi gibi horon, halay, çifte telli gibi oyunlarda değişiklik göstermiştir. Birçok oyunun ülkemizin farklı yerlerinde benzer şekilde oynanmasının sebepleri neler olabilir?
Ülkemizde evlenme, iş hayatı ve okuma gibi birçok sebeplerle şehirler arası göçler yapılmaktadır. Bu göçler ile insanlar kendi kültürel değerlerini de ortaya katmakta ve oranın kültürel değerleriyle eşleşerek bir kültür zenginliği meydana getirmektedirler. İşte bunun bir örneği de farklı şehirlerde de olsa aynı oyunlar olmasıdır. Farklı kültürlerdeki insanlar o şehirde ve düğünde buldu, bulunduğu için birçok oyun oynamakta ve böylece mirasımız yaşatılmaktadır. Bu oyunlara sahip çıkılması kültürel mirasımızın gelecek nesillere aktarılması ve milli değerlerimizin hatırlanması açısından çok değerlidir. Halk oyunlarında her yörenin kendi özelliklerini yansıtan figürler olmakla birlikte diğer yörelerin özelliklerini yansıtan figürler de vardır. Sizce bunda en büyük etken nedir? Halk oyunlarında her yörenin kendi özelliklerini yansıtan figürler olmakla beraber diğer yörelerin de özelliklerinden bulundurulmasının en temel nedeni bence şehirler arası farklı kültürdeki insanların bir arada bulunması ve birbirlerine kültürlerini aktarmalarıdır. Yaşadığınız yerde oynanan halk oyunları ve yukarıda anlatılan halk oyunları arasındaki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Yaşadığım yerde birçok oynanan halk oyunu vardır. Yukarıdaki halk oyunlarında olduğu gibi belirli yöresel kıyafetler giyilir ve belirli ritmik hareketler yapılır. Belirli müzikler ve çalgı aletleri çalınarak dans edilir. Bu arada olan en belirgin özelliktir. Aradaki farklılık ise çalgı aletlerinin başka olması ile giyilen yöresel kıyafetlerin farklı olmasıdır. Oyunların ve kıyafetlerin yaşanan yerin kültürel özelliklerini yansıttığını düşünüyor musunuz? Her ürünün kendine has bir müzik zevki ve giymiş olduğu belirli kıyafetleri vardır. Dolayısıyla bir düğün veya eğlence olacağı zaman bu giymiş olduğu kıyafetler ve geleneksel müzik ile danslar edilir. Böylece oyunların ve kıyafetlerin yaşanan yerin kültürel özellikleri ile doğrudan alakalı olduğu ve ona göre şekillendiğini söyleyebiliriz. Yaşadığınız yerdeki asker uğurlama törenlerinde yapılanları yazınız. Askerlik vazifesi dinimiz ve milletimiz için çok önemli bir yere sahiptir. Bizim kültürümüzde olduğu gibi askere bu şekilde eğlence ve uğurlama başka kültürlerde görülmemiştir. Bu bizim şehitliğe ve askerliğe verdiğimiz değerlerden kaynaklanmaktadır.
Sizce ülkemizdeki kültürel çeşitlilik toplumumuzu hangi yönden etkiliyor? Bence ülkemizdeki kültürel çeşitlilik toplumumuzu olumlu yönde etkilemekte, birçok fikir ve anlayış bir arada olarak dayanışmayı beraberinde getirmektedir. Milli değerler beraber olunca aradaki sevgi ve saygı bağı artmakta ve vatandaş ülkesine karşı ayrı bir bağla bağlanmaktadır. Ayrıca kültürel çeşitlilik farklı kültürlere olan ön yargımızı kırmakta ve böylece daha sevgili ve kucaklayıcı bir hale gelmiş olmaktayız. Kültürümüzde olan bu farklılıklar diğer ülkelerde bulunan kişilerin de ülkemize gelmesini ve bu şekilde turistlerin ülkemize katkı sağlamasını da sağlayacaktır. Yaşadığınız şehir dışında bir şehir belirleyiniz. Her iki şehri kültürel açıdan karşılaştırarak benzerlik ve farklılıkları belirtiniz. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da sarma ve tava çeşitleri, bazlama gibi yöresel yemekler ve daha gelişmiş bir şehir hayatı vardır. Adana'ya baktığım zaman ise genellikle et, sakatat ve meze işlerinin çok olduğunu, ayrıca Ankara'ya kıyasla çok gelişmediğini görmekteyim. Sınıfa düğün fotoğrafları, davetiyeler gibi kültürel öğe içeren görsel malzeme getiriniz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.